Merhaba, Tuna'nın konuklarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum müteahhit Fatma. Fatma nasılsın? İyisin. De- değilsin.
Değilim.
Değilsin.
Değilim.
Niye?
Canım sıkkın.
Yani sebep?
Çok sebebi var da birini diyeyim sana.
Buyur söyle.
Ben aslında hiç müteahhit olmak istemedim, biliyor musun?
Ne, ne olmak istedin?
Ne olmak istedim değil de bana hep senden çok iyi tenisçi olur dediler.
İyi tenis oynuyorsun yani.
Yani dan ziyade, oynamaktan ziyade tenisçilerin o topa vururken böyle diye çıkardıkları ses var ya.
Evet.
İşte ben onu çok iyi yapıyorum ya.
Bir daha yapar mısın?
Neyi?
O sesi.
Ha bunu mu?
Yani o zaman evet, tenisi bırakmanız büyük eksiklik olmuş.
Hiç başlamadım tenise ya, sesi iyi yapıyorum ben.
Hiç, hiç oynamadın.
He yok, benim topunu bir şeyini onları hiç bilmem yani. Ben o hırsı, vurma hırsını iyi yapıyorum.
Sadece tenisle mi ilgilendin o zaman spor olarak?
Yani ben aslında hiçbir sporla ilgilenmedim. Ben e, sesleri iyi yapıyorum.
Ha, ya tenisten başka da o zaman diğer sporlara yeteneğin var.
Yani ses çıkarma konusunda var tabii.
Mesela bir kaldırabilir misin bizim için?
E, mesela halter. Tabii e, şimdi bu şeyde de yine bir hırs olduğu için o o işi yaparken böyle onu onu böyle tutu
Bir üç yüz kilo kaldırdın sanırım.
elli, üç yüz elli, ellisi de var.
Bayağı başarılı.
Ama bu yani senin için yeni bir şey. Bunu benim etrafımdaki insanlar hep bilir yani.
Bu kadar spora yetenekliyken o zaman ni- niye müteahhitlik?
İşte spora değil, anladın mı? Spora değil, sese yetenekliyim, o da, o da ülkemizde şimdi değer görmedi. Öyle bir durum oldu. Bir de Laz olduğum için e, müteahhit olacaksın. Yani bunun lamicimi yok. Sen bu iş için yaratıldın. Köşe bıçak bakacaksın nereye ne diksem diye. Dikeceksin, bu kadar.
En çok kaç tane diktiniz?
Çok diktik.
Kaç ama sayı?
Ya çok diktik diyorum sana.
Yani yaklaşık olarak o kadar.
Yaklaşamazsın.
O zaman bayağı paranız var sizin.
Çok yaklaşamazsın dedim. Paramız var.
E niye mutlu değilsiniz?
Paramız, bak para dedin. Para dedin. Al abları.
Yok sağ olun ben.
Şunları al dedim sana. Pay ediyorum onları. Al. Bunları al, benim çok param var.
Yok sağ olun.
Bak çok param var dedim sana. Bunları al. Beni bağırtma ya. Bunları.
Evet, Tuna'nın konuklarının bugün sonuna geldik. Haftaya inşallah, inşallah görüşmek üzere.
Merhabalar. Tuna'nın konuklarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum dansçı Gizem. Gizem, nasılsın?
Zimba gibiyim.
Güzel. Gizem, neden dans?
Dans çünkü benim hayatım.